HALİÇ OTO AKADEMİ YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yenilenen yüzüyle en çok tercih edilen Fiorino Combi Premio aracımızla birlikte olacağız. Yenilenen versiyonumuzda ilgimizi en çok çeken özelliklerden birisi ön logomuzun değişmesi. Harflerle yazılmış olan Fiat yazısı oldukça şık görünmekte. İncelediğimiz full paket olan Premio aracımızda biliyoruz ki sis farlarımız standart olarak gelmekte. yüz doksan beş elli beş on altı ölçülerinde lastik ebatı ve jantımızı inceliyoruz. Aracımızın rengi metalik kurşun gride, jantlarımızın rengi de standart olarak bu renk gelmekte ve oldukça şık bir görüntü elde etmekte Fiorino Combi Premio aracımız. Fiorino ve Doblo araçlarımızda alışık olduğumuz üzere yan kapı koruma bantlarımız aracımızın hem estetiğini artırmakta hem de kapılarımızın güvenliğini sağlamakta. Premio pakette yine siyah bir, e, vurgunun üzerine aracımızın renginde, kurşun gri renginde gelmiş olan Fiorino yazılı kapı koruma bantlarını görebiliriz. Buna ek olarak aracımızda değişmeyen özelliklerden birisi Premio pakette arka lazer karartmalı camlarımız geliyor. Yine söyleyecek olursak Premio pakete özel renkteki tavan raylarımız aracımızın şıklığına şıklık katmakta. Premio aracımızda aracımızın standart opsiyonlarından birisi arka park sensörlerimiz. Aracımızın gövde rengindeki orijinal arka park sensörlerimiz tamponun hemen üzerinde bulunmakta.
Daha önceki videolarımızda gördüğümüz gibi Fiorino aracımızın iç hacmine göre oldukça başarılı ve yeterli bir bagaj kapasitesi bulunmakta. Ve arzu edildiğinde ikiye bir katlanabilir arka koltukları sayesinde aracımızın bagaj litresi daha da artırılabilir. Şimdi gelin biraz da beraber iç detaylarımıza göz atalım. Aslında alışık olmuş olduğumuz Fiorino aracımızın aynı görselliği mevcut yine Premio pakette. yedi inç dokunmatik tablet ekran biliyoruz geçen sene orta paketle beraber standarda indirgenmişti ve full pakette vardı. Evet, ön tarafta ilk olarak ilgimizi çeken yedi inç dokunmatik tablet ekranımız. Elimizin altında olması için tasarlanmış, güzel, düşünceli, işimizi kolaylaştıracak bir ekran. U S B girişlerimiz burada. İç tarafta aracımızda Piano Black siyah detaylar aracımızı oldukça şıklığına şıklık katmış, zenginleştirmiş. Aynı detaylar şöyle gösterecek olursak direksiyonumuzun yan taraflarında da mevcut kumanda düğmelerinin olduğu yerde. bir üç dizel Fiorino Premio aracımızın sol tarafında hız sabitleme yerimiz kol şeklinde altta bulunuyor sevgili takipçilerimiz. Onun dışında tasarım, dizayn zaten, e, önceki araçlarımızdaki gibi aynı.
Gerek ailenizle beraber gerek iş ortağınız olarak kullanmış olduğunuz Fiorino araçlarımız için bizleri takipte kalın. Sizleri Haliç Oto Showroomlarına bekliyoruz. Aynı zamanda Haliç Oto Akademi YouTube kanalına abone olmanızı ve resmi Instagram Haliç Oto sayfamızdan bizleri takip etmenizi rica ediyoruz. Hoşça kalın.